Batılı dostlarımıza şunu ifade etmek istiyorum. Türkiye rehberliğine güvenebileceğiniz ve güvenmeniz gereken bir komşudur. Çok ciddi bir güvenlik tecrübemiz var. New York Times ve Amerika bizim Türkiye'de de birilerinin dostlarımız diye tarif ettiği ve dostlarına mesaj verdiği Suriye'de Suriye Devlet Başkanı'nın kardeşinin narko devletin en önemli unsuru olduğunu ifade etti. Bizim ana muhalefette onu dostlarım olarak nitelendiriyor. Peki biz bunu ne zaman söyledik? Ben söyleyeyim. Bizatihi şahsım bunu bundan 3,5 yıl önce orada Kaptagon imalat yapıldı ve bizim orada Fırat Kalkanı dahil aynı zamanda Zeytin Dalı bölgesi Afrin'de Kaptagon imalathanelerini bastığımızı ve bunların Suriye rejiminin içeride de uzantısı olduğunu bizatihi söylemiştik. Peki Amerika ne zaman bunu tespit ettiğini veya böyle bir değerlendirme olduğunu söylüyor? Matbuatına çıktığını gördüğümüz tarih 3,5 yıl, 4 yıl. Bizim hem uyuşturucuyla mücadelede tespitimiz ve tecrübemiz var, hem de terör tecrübemiz var. Terörün nasıl bir bela olduğunu, nasıl zararlara yol açacağını iyi biliyoruz. 40 yıldır PKK ile mücadele halindeyiz. ETA'nın 30-40 katı insanımızı kaybettik ve bu dönemde bitirme noktasına geldik. Keza uyuşturucu işinde 2019'da dünyada yakalanan eroinin %21'ini biz yakaladık. Tarihimizin en büyük yakalamalarını yapıyoruz. Madde bağlantılı ölümleri 2017-2020 arasında bütün dünyada en çok düşüren ülke biziz. 941'den 314'e düşürdük. Dünya ortalaması yüksek dozda, aşırı dozda ölümün milyon kişi başına 35, Avrupa ortalaması milyonda 15, bizde milyonda 6'dır. Dolayısıyla buradaki akışı, buradaki rotayı, burada hangi küresel yapıların para kazandığını, bu paranın dünyayı istikrarsızlaştırmak için nasıl kullanıldığını, terör örgütlerinin nasıl ana finansman kaynağı olduğunu biz gerçekten iyi biliyoruz. Son 5 yılda 20'si uluslararası olmak üzere toplam 527 uyuşturucu suç örgütünü deşifre ettik. Yöneticileri de dahil olmak üzere 4503 üyesine adli işlem yaptık. Onun için lütfen bizim rehberliğimize güvenin.
Aramızda sorunlar olur mu? Elbette ki olur. Çözebilir miyiz? Elbette ki çözeriz. Çözebiliriz. Yeter ki birbirimizin tecrübesine güvenelim. Yeter ki bir empati kuralım. Ve dünyadaki her insanın mutluluğunu, huzurunu ve refahını temel hareket noktası olarak alalım. Elbette ki bu kadar güvenlik yoğun bir yüzyılda özgürlük alanını güvenlik gerekçesine feda etmemek başlı başına bir sorun olarak karşımıza çıkmaktadır. Dün meclisteydik, oradaki konuşmamda da ifade ettim. Fransa'da ilan edilen olağanüstü hal sırasında çıkarılan kanunların olağan döneme aktarıldığını hepimiz biliyoruz. Keza Almanya'da katı bir sosyal medya yasası çıkarıldı ve özgürlükler anlamında pek de bir tartışma yaşanmadı. Bizim temel yaklaşımımız şudur. Güvenlik, özgürlük alanını daraltma bahanesi olmamalıdır. Çünkü güvenlik esasen özgürlük alanını koruyabilmek için vardır. Türkiye olarak tarif ettiğim tüm güvenlik risklerimizi yönetirken temel aldığımız yaklaşım budur. Şu örneği vereyim. Doğu ve Güneydoğu'da saat 4'ten sonra sokağa çıkılamıyordu. Esnaf dükkanını kapatmak zorunda kalıyordu. Doktor, öğretmen o bölgeye gidemiyordu. Peki bugün esnaf kaçta kapatıyor dükkanını? Bazen gece 2, bazen gece 3, hatta 24 saat çalışanlar bile var Diyarbakır'da ve Doğu ve Güneydoğu'nun birçok alanında. Şimdi özgürlük saat 4'te dükkanını kapatmak mıdır? Yoksa dünyanın her yerinden kendi ülkene gelen insanlarla huzur içerisinde, hemşehrilerinle huzur içerisinde hayatını temin edebilmek midir?